Yumurtalık ve rahim hastalıklarının dışlanabilmesi için adet döneminin genellikle ilk 3 gün içinde vajinal yoldan bir ultrasonografik inceleme yapılması gerekir. Her şey normalse hastanın karın bölgesinde cilt altı FSH enjeksiyonuna başlanır. Bu hormon yumurtalıklarda foliküllerin büyümesini uyarır. Uygulanan doz düşüktür çünkü yalnızca bir veya iki folikülün büyümesi amaçlanır. Yaklaşık 5 ila 7 günlük bir uyarma dönemi sonrasında foliküllerin sayısı ve boyutlarıyla endometriyumun niteliklerinin belirlenmesi için vajinal ultrasonografik inceleme tekrarlanır. Bu süre sonunda folikülün boyutu 13 ila 15 mm'ye ulaşmış olmalıdır. 2-3 gün sonra üçüncü bir ultrasonografik tetkik yapılır. Folikülün boyutu en az 18 mm'ye ulaşmışsa cilt altına vurulan çatlatma iğnesi içindeki HCG hormonuyla yumurtlama tetiklenebilir. Yumurtlama bu enjeksiyondan 30 ila 40 saat sonra meydana gelir. O yüzden aşılama bu zaman aralığında gerçekleşmelidir. Aşılamadan sonra 2 hafta süreyle vajinal yoldan bir progesteron hormonu uygulanır.